Evet arkadaşlar ben Emre.
Ben Burak.
Ben iyiyim.
Ee, oynuyoruz oyunu.
Bugün
Arkadaşımız Burak adı ne onu söyleyecek.
burada yazıyor. Görüyorsunuz zaten. Call of Duty Black Ops 2. İlk ne oynayalım?
Hmm, e, takım yok zombi oynamayalım.
Zombi. Ya zombi oynayalım abi.
Multiplayer. Multiplayer abi.
A- a- abi hayır. Şey oynayalım hani biz üçümüz gruptuk bir de öbür birkaç kişi vardı.
Botlar.
Ha aynen onu oynayalım. Ondan sonra zombi ondan sonra arkadaşlar e, ya oyun kanalı açamıyoruz.
Oynayalım.
O yüzden e, videolar on- 15 dakikalık olacakmış. 15 dakikalık yapacağız. E, artık böyle olacak. Geçelim biz bunları.
Geçilmiyor.
Hadi.
Bu akşam yüklenir değil mi ya?
Hadi dostum.
He?
Akşam yüklenir ama.
Yükle.
Gençler ekran 3'e ayrılıyor yani siz rahatsız olmazsınız ama ben bazı videolara ekran 3'e ayrılır diye izlemiyorum. Yani saçma geliyor. <laughs> Kötü gözüküyor yani.
Üç ekran.
Frapsı olanları falan ee, e, Frapsı olanları
Böyle neye bakacağını anlamıyorsun.
Multiplayer mi oynayacağız?
Multiplayer de var zaten o.
Ha tamam.
Şey.
Ya siz ne olur ne olmaz izleyin.
İşte neye bakacaksın hani?
Anlaşılıyor. Bakın arkadaşlar. Şurada bir ekran oluyor o benim. Şurada en altta 3 Eyüp'ün. Şuradaki de Burak'ın.
Anladınız? Ama değişebilir şimdi bilemiyorum.
Belki değişir.
Arkadaşlar bir kez create class yapabilir miyim?
O ne?
Hiç kimse ellemesin. Silah ayarlayacağım kendim. Ne oldu benim kolaya? Evet arkadaşlar. Ee, yorumlara, yorumlara yazın artık hangi sil silah kullanayım.
Bize de yapsana.
Ben de bilemiyorum artık ne kullanacağım.
Ya kullanmayacağım.
Şimdi ben favori silah. Favori silah, favori silah. Ay bu. Bak çok güzel bir silah. İşte arkadaşlar böyle takılabilirsiniz. Ne diyelim artık. Bu hasarı koyuyor. Kodumu koyuyor. Hmm. Hasarı koyuyor.
Uş.
Abi.
Hadi artık başlayalım.
Abi o kalma. O çok kötü. Ben denedim ya.
Abi sen kullanamıyorsun.
Abi denedim kaç bin tane attım. Yirmi.
Executioner gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şunu al bence şu şu. Öbür evet bunu al.
Geçen videoda
O tarıyor ya.
Bu güzel işte.
denedim zaten bir kere.
Tırt diye tarıyor. Bu kısa menzil arkadaşlar.
Evet.
Bu benim favori silah dediğim. Hepsi favori silah diyorum da o tekliler de yani silahın cinsine bağlı.
Tah tah tah.
Tah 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 diyorsun da.
Zaman kaybı.
Zaman kaybı arkadaş gösteriyordu işte. Mesela
Hadi artık başlayalım bence.
Tamam başlayalım. Ha bot atmayı unuttuk. İlk herkes X'e bassın. Dur bir dakika. Üçüncü. Üçüncü kişi abi ellemeyin artık ya.
Ben
L1'e bas.
L1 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 L1.
Tamam elleme şimdi. Hiç kimse ellemesin. Ee, bize iki tane bot, bir tane bot atıyorum. Toplam kaç kişi oluyoruz? Dört.
Ya iki tane at bence patlatıyorlar ya.
Karşıya beş tane atıyorum. Kolay yaptım arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.
Allah ne verdiyse.
Alıyoruz. Alıyoruz.
İzleyiniz kaçırmayınız.
Bu ne kadar yüklenir ya?
Emre senin bu sözlerini dinlemeleri için zaten bu video izlemeleri lazım.
47 dakika falan.
İşte herkesin aynı yeri işte.
Ee, herkesin evet aynı yeri.
Ya arkadaşlar dağıtıyor muyuz?
Oo ben seninkisinden almışım be.
Biz aynı, aynı silahta mıyız?
Wow man.
Sen benim silahımı seçmişsin. Ben ayarlamıştım.
Biz hepimiz aynı mıyız abi?
Evet ben aynı işte ben onları seçtim. Ben seni ayarladım. Patlattılar.
Oy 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 oy.
Abi havuza giriyorsun ya burada.
Burak benim silah da aynı yapsana.
Abi ben... Abi al işte.
Abi canım çok istedi.
Patladım. Ana!
Söyle
Abi bunlar ne böyle ya?
Abi çok güçlüler.
Ordu gibi aman bomba attı.
Hayvan mı lan bunlar?
Adam Mehter Marşı ile girsen.
Oha beni nereden vur? Abi arkadan dalıyorlar arkadan.
Ben de arkadan doluyorum. Sol üstte bakın. Oyunu iyi öğrenmek istiyorsanız sol üstte bakın arkadaşlar.
Öldürdü beni şey.
Bunlar ner de, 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 deşiliyor bunlar. <laughs> Mesela ben.
Ve ben.
Arkadaşlar bunu oynamak kolay değil. Karşımızda 5 bot var. <laughs> Ve hepsi de vuruyor yani.
Ayı gibi. Doluyor bildiğin abi.
Ay bunlar hayvanlar ya. Neye benzettiğini o işte.
Önlerine bir şey çıksa da çıkmasa da doluyor.
Oğlum ben hiçbirini göremiyorum lan.
Bizim adam neredesin?
Ha çatıya çıkalım mı gençler?
Ha burası.
Gençler ben çatıya çıkıyorum. Eyüp geri çekil. İndirirler seni biraz sonra.
Dayadı.
Oğlum bana ateş ediyorlar.
Uş arkamdan.
Abo.
Abi ben çatıya çıkıyorum.
Abi bir dakika müsaade edin ya.
Aa! Abi bizim çatıya çıkmışlar. Planları.
Ne planları lan onlar?
Ha, belki plan.
Uf adam öldürdü.
Ya büyük bir başarı.
Uf o adamı öldürdüm. Abi yalnız bizim arkamızda abiriz.
Ya abi.
Zor abi.
Ha ben sarıyım.
Bırakacağım artık oyunu ha. Hepimiz aynı takımdayız.
Ha ben öbür adamları göremiyorum lan. Bu haritada var mı onlar?
Sol üstte bakın en iyi oynayan o yani. Ne diyeyim arkadaşlar üst.
Sol. Normal bir şey değil mi onun iyi oynaması? Ve beni iki dakika olmadan vuruyorlar ya.
Hepimiz aynı yerde dolaşırsak bir şey yapamazlar. Hepimiz ayrı dolaşıyoruz.
Sen neredesin ben onu bulabilsem?
Burak sen benim önümdesin galiba abi.
Shut up!
Abi.
Oyunda küfür ediyorlar. <laughs>
Shut up küfür değil ki oğlum. Çeneni kapa.
Hayır. Ee, bana niye ateş ediyorsun abi?
Oğlum bunlar nerelere giriyor?
O benim abi.
Kaç bir adam öldüremedim.
Aman aman tanrım dedim.
Dur lan.
Ben vurdum.
Ben de
gel gel.
Abi ben kaç adam
vurdum.
Gel.
öldürmüşüm?
Gel beni takip et.
Yazık sıfır öldürmüşüm.
Ben ben bir adam öldürdüm daha.
Gel gel. Gel. Bakmayın gençler öyle. Beni kolla.
Ben suya girdim abi.
Abi ya buradan bile vuran adam yandan gelirler bak seni avlarlar diyorum. Şey hayatını kurtardım. Yanda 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 sol.
Oha nerede be? Sen beni mi kurtardın?
Abi ben Eyüp'ü kurtardım. Eyüp orada.
Oğlum siz neredesiniz? Bana da haber verin. Ben kız mıyım? Bana bir baksana.
Hayır herkes erkek.
Ha iyi.
Öldürdü beni. Uzak menzil.
Ben Polonya çalışmasında çok yoruldum abi. Bir de burada yoruldum.
Ha it's got.
Ya gençler. Şu adamı da öldürürsem.
Adamı öldürüyordum be.
Ya.
Kim bakacak?
Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar geri döndük.
Oy füze attı adam.
<laughs>
Ölümden geçti.
Hop. Hop. Hop.
Şşt, kaç adam öldürdünüz?
Allah!
Aa kendi adamımı vuruyormuşum.
Nişan almadan ateş edersen böyle olur Burak. <laughs> Ben e, 18 tane öldürmüşüm, 13 tane ölmüşüm. İşte. İşte böyle bir şey.
Ben kaç tane öldürmüşüm biliyor musun? Ben iki tane öldürmüşüm. Ha evin önüne geçtim.
O bombayla adam öldürdüm. Biri, e, birinin hayatını kurtardım.
Benim. Sana. Anam şurada bir arası ateş ediyor.
Gel. Gel iki.
Öldürdüm öldürdüm.
İki gel. Emre beni takip et.
Neredesin? Ha sen şuradasın.
Öldürdü beni arkamdan.
Gel.
Ha şuradasın sen.
Yardım etsen iyi olacak.
Ben de buradayım merak etme.
Benim elimdeki silahı göstereyim mi bak şimdi. Teklime bak teklime.
Abi bota binelim.
Abi bota binmem bir şey değiştirmiyor. Abi aşağıdan geliyorlar.
Abi beni pataklıyorlar çok.
Şurada tarıyorlar lan bunu.
Oraya ben geldim az önce.
Allah ne verdiyse doyuyorlar abi. Bomba vardı biz.
Gençler burada adamlar var.
Abi ben buradaki herkesi öldürüyorum var ya. Arkadaşlar kusura bakmayın sizi öldürüyorum.
Ya neyi öldürüyorsun?
Bırak geldim.
Aa kaç adam öldürmüşüm bak.
Ay üstten. Ya da arkamda.
Allah! <laughs> Sol üstte görürsünüz beni. <laughs> Dalıyorum. Allah! Gençler gelin. Varsa şekliniz gibi. Birinin epik hayatını kurtardım.
Bir şey bıraktım ama adını bilmiyorum abi. Dönen bir şey bıraktım ben.
Ne dönem bir şeydi.
Oğlum ben öbür öbür takımın e, o nişan alma yerindeyim. Var şuradan herkesi vuruyor.
Gençler uçakla ben şimdi e, belirli yerlere vuracağım. Herkes gelsin. Yukarı. Emre'nin olduğu yan yere gelelim.
Vurdum.
Şimdi Emre senin yanında vuracağım uçakla. Gel bak.
O benim mermim bitti.
Neredesin abi?
Şimdi izle.
Aa US'de bir.
Bak bak.
Öldürdü beni. Aa! Abi sağ ol. Beni öldüren kişiyi öldürdün.
Uz u <laughs> Of.
Uçakla. Bak.
Arkadan geliyorlar gençler.
Abi ben öldüm. Direktmen beni o, beni vuran
Abi benim taramalı silahım bitti.
Helikoptere biniyorum gençler.
Ha.
Helikoptere. Helikoptere Emre beni koru.
Neredesin abi?
Bak.
bindi.
Ama ben orada değilim. Ben seni koruyamam şu an. Ben seni göremiyorum.
Hava tek tam hava havadayım. Yanındayım. Alta bak.
Aa yanımdasın. Aa.
Gel gel beraber gidelim. Gel buraya gel.
Geliyorum abi. Çok hızlı gidiyorsun. Arkandayım. Şşt, nereye gittin?
Şu mutfağa girdim.
Mutfağa mı? Bekle mutfakta bekle.
Ben de geliyorum.
Abi vurdular beni. Abi olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? <laughs> Diyeceğim olmaz. Arkamda.
Öldürdüm. Sorun yok gel. Aman Allah'ım.
Of bomba.
Oha.
Abi bizim yeri işgal ediyorlar.
Beni duvardan vurdu adam.
Normal bir şey.
Söyle.
Abi bizi işgal ediyorlar.
Şarkı söylemeyin gençler.
Cesetim burada.
Şarkı söylemeyin.
Cesetim burada.
Oo gizli bir yer var.
Ben boş boş sıkıyorum gördüğünüz gibi.
Var ya gizli bir yer var.
Hadi lan gizli yer.
Allahu Ekber. Oraya ben geleyim mi şimdi?
Gel lan ben burada savunmasızım.
Arkamdan.
Ha vurdum. Ben onu vurdum gel.
Ha.
Hayatını kurtardım.
Ay ben öbür taraftayım. Siz öbür taraftasınız. Ben sizin yanınıza geliyorum.
Oo!
Abi sonda nasıl vurdum gör.
Abi kim birinci kim ikinci?
Ben birinciyim bak nasıl vurdum gör. Seni nasıl kurtardım gör. Bak izle. Bak.
Bu sen misin?
Sen oradasın.
Yalnız ben orada öldüm.
Orada öldün de ben o sırada geldim ama.
Abi kim birinci kim?
43 kere öldürmüşüm.
Ben ikinciyim.
17 kere ölmüşüm.
Ben 11 tane bindirmiş öldürmüş.
Birinci benim. Ben ben 43 tane 43'üm
Ben kaç tane görev...
Baştan oynayalım.
Ah.
43 kere öldürmüşüm nasıl bir şey. Saat saat kaç?
Ben kaç tane öldürdüm görevimi.
Eray saat kaç?
Neyse arkadaşlar burada videoyu keselim.
O dedi.